Vallahi biraz e, duygulandık, iyi- heyecanlandık ama zaten istiyordum ben çoğunluk. Hanım da çoğunlukla diyordu ya oğlum beraber girebiliriz belki diyordu. O da rast geldi. Nasip bir heyecanlı bir şeydi yani.
Peki ikisi de sınavı kazansa ne yapacaksınız?
Vallahi orasını bilmiyorum. Hanım düşünür orasını. <laughs>
İsmim Pınar Polat. Üç çocuk annesiyim, kırk yaşındayım. Çoktandır yani istiyordum.
Evet.
Liseyi bitirdim. Yani güzel bir duygu çocuğumla beraber aynı dönemde şeye girmek, yani sınava girmek.
Bir de aynı sınıfa girdi. Aynı sınıfta girdiniz galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. İlla ki heyecanlanıyor insan.
Merkezinde olmak.
Yani
Yani ondan düşük alırım ya da yüksek alırım gibi bir şeye kapılıyor musunuz?
ya orasını hiç düşünmedim açıkçası. Yani hangimiz daha çok hak ediyorsak onun olsun.
Peki.
Çocuk gelişimini istiyorum. Zaten kendim el sanatları usta öğreticisiyim.
Evet.
Biraz daha yani ilerlemeyi düşünüyorum.
E, güzeldi yani, sorular biraz zordu ama yine de yaptık, güzel geçti. E, nasıl denk geldi bilmiyorum ama aynı sınıfta girdik yani üniversiteye sınavına.
Peki senin için heyecan verici oldu mu yani bir tarafta anneni görüp bir tarafta sınava girmek?
Oldu, biraz heyecanlıydı.
Kardeşim hedef nedir senin?
E, ben veterinerlik düşünüyorum abi.